Güzellikle olacak dedim ama anlamadın. Ya kızını vereceksin ya da borcunu ödeyeceksin.
Ne oluyor burada?
Hadi usta, söyle artık. Neyini düşünüyorsun? O çulsuz harifi mi? Ona mı vereceksin o gül gibi kızını?
Macit, Recep Aga haklı. Bir cevap vereceğiz artık.
Ama iyi düşün. O parmak bastığın senetleri nasıl ödeyeceksin onları da iyi düşünesin. Sen de konuşacak yürek yok imiş be. Madem öyle, başınıza gelecekleri siz düşünün artık. Be!
Adın nedir?
Mustafa'm. Çık o sıradan.
Yapacak başka bir şey kalmadı Nesrin.
Yapma Mustafa'm. Yapma kurbanın olam yapma. Satma evimizi barkımızı bu Bulgar'a.
Adın nedir?
Mustafa.
Bir kaybın var mı? Ben de gene ne söyleyeyim. Kaybın olmazsa burada işin ne olurdu? Ne söyleyeyim, geçmiş olsun. Bak burada insan kalmadı. Son zamanlarda hem kendi milletimden utanmaya başladım. Tabii. Tabii. Hemşerim, karın istemezse satma. Bak bu toprak senin, memleket senin. En sonunda burası senin doğduğun yer. Bana bak. Okumak yazmak var mı yok mu? Yok ise bas parmağını buraya, hem bu işi burada bitir. Delikanlı, beni dinle. Bir kere daha bu fiyatı bulamazsın. Hadi bas.
Şuna baksana, bizimki gene gelir.
Al bakalım Recep Aga. Tedurdum sözümde. Kuruşu kuruşuna Macit Usta'nın borcunu getirdim. Sen de şimdi zahmet olmazsa senetleri ver de gidelim yolumuza.
Ne o? Korktun mu?
Sen kapat çeneni. Sus! Al sen bunu Macit Usta'na götür. O bilir. O senetlerin karşılığı para değil.
Neymiş karşılığı?
Zeynep.
Az mı geldi sana attığım tokat?
Yürü işine be.
Sana yeni bir teklif sunayım o zaman aga. Madem istemeysin paramızı, canımı isteysin madem. O vakit ben de senin... Okunu alam! Şimdi de bakalım aga.